Sen gerçek misin? Burada mısın?
Buradayım. Ne istiyorum biliyor musun? Her sabah böyle uyanalım istiyorum. Sen her sabah böyle gülümse. Bana böyle derin derin bak. Başka bir şey istemiyorum.
Günler sonra ilk defa güzel ve huzurlu bir uyku çektik. Ha?
Saat kaç oldu? Hey! Mehmet geç kaldım. Benim gitmem lazım.
Ama dur, sanki işe yetişecekmişsin gibi.
Öyle deme, şimdi hastaneye bakmaya gelirler.
Yani bir yarım saat daha kalsan.
Ya Mehmet bilmiyorum, gerçekten korkuyorum çünkü.
Korkmak yok. Artık korkmak yok. Tamam mı? Korku yok. Hı?
Tamam.
Nasıl ayrılacağım bugün senden?
Öyle düşünme. Bugün evimize dönüyorsun.